Binlerce yıl önce Mezopotamya'da tanrılar gökten indi dediler. Onlara Anunnaki dendi. Peki ya bu tanrılar aslında uzaylıysa? Anunnaki nedir? Öncelikle onu bir bilelim. Sümer tabletlerinde adı geçen Anunnakiler gökten inenler olarak tanımlanır. Bazıları onların tanrı, bazıları ise onların uzaylı olduğunu söyler. Nerede geçiyorlar bu Anunnakiler? En eski Sümer, Akad ve Babil metinlerinde Enki, Enlil, Anu gibi isimler dikkat çeker. Bazı teorilere göre Anunnakiler insanlara altın çıkarmak için yarattı. Yani biz onların iş gücüyüz. Şöyle bir teori de vardır. bin dokuz yüz yetmiş altıda Sitchin, Sümer tabletlerini farklı yorumlayarak Anunnakilerin Nibiru adlı bir gezegenden geldiğini öne sürdü. Peki ya bu konuya bilim ne diyor? Akademisyenlere göre Anunnakiler sadece mitolojik tanrılardır. Uzaylı teorileri bilimsel dayanaklara sahip değildir. Reptilianlar, Illuminati ve gizli dünya düzeni gibi teorilerde Anunnakiler merkezde yer alır. Kimilerine göre hala aramızdalar. Sizce Anunnakiler gerçekten var mı? Yoksa başka bir gezegenden gelen varlıklar mı? Yorumlara yaz, abone olmayı unutma.